Esat Bey, Seçkin Dental olarak İDEX fuarında ürünlerinizi sergiliyorsunuz. Yerli ve milli olmanızla öne çıkıyorsunuz aslında. Öncelikle Seçkin Dental'i bizlere tanıtır mısınız? Neler yapıyorsunuz bu sektörde?
Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum standımıza ziyaretiniz için. Seçkin Dental'in ticari geçmişi bin dokuz yüz doksan altı yılına dayanmaktadır. Babamız, onursal başkanımız Sayın Ali Seçkin Bey'in bizleri sanayinin içerisinde yetiştirmesi bize imalatı öğretti ve iki bin on dokuz yılında da dental sektörüne yatırım yapmayı planladık ve iki bin on dokuzdan beri de bu sektörde imalatçı olarak hizmet ediyoruz.
Peki ihracat anlamında Seçkin Dental neler yapıyor? Dünyanın hangi bölgelerinde varsınız?
Efendim öncelikle biz yurt dışı fuarlarına katılıyoruz. Yine bununla birlikte İDEX fuarına katılıyoruz. Buralardan edindiğimiz müşterilerimizle beraber ağırlıklı Orta Doğu ülkelerine ve Balkan ülkelerine, çok az da Avrupa ülkelerine ihracat yapmaktayız. yirmiden fazla ülkeye ihracatımız var. Bunu arttırmak için buradayız. Daha fazla ülkeye daha hacimli ihracat yapmak istiyoruz.
Peki sizin de belirttiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan altıdan beri ticaretle uğraşıyorsunuz. iki bin on dokuzda da dental sektörüne giriş yaptınız. Peki bu sektöre giriş yapmakta sizi motive eden şey neydi? Neden bu sektörü seçtiniz?
Yani açıkçası şu şekilde bir ihtiyaç vardı. İhtiyaç vardı çünkü bu sektör daha çok ithalatla yürüyor. Daha çok bu fuarda da gezdiğinizde görmüşsünüzdür. Daha çok ithalatçı firmalarımız var. Yurt dışından ithalat yapıyoruz. Bizim amacımız yurt dışından ithal edilen katma değerli ürünleri ülkemizde üreterek ülkemize bir fayda sağlamak istiyoruz. Bu teknolojiye sahibiz, bu bilgi birikime sahibiz. Bizim de geçmişten edinmiş olduğumuz bu üretim tecrübeleriyle beraber üretime başlamış bulunuyoruz. Yani amacımız ithal edilen ürünlerin burada imal edilerek ihraç edilmesi. Yani en büyük amacımız buydu. Ve bu ihtiyacı da doğru planladığımızı, doğru gördüğümüzü düşünüyoruz. Çünkü her geçen fuar yeni ürünlerimizle, yeni sistemlerimizle katılıyoruz. Bu da bunun bir göstergesi.
Peki fuara özel iki adet trans-, lansman ürününüz var. Bunlardan bir tanesi Titan Grip isimli yerli üretim bir alet. Bu-, Bunun detaylarını bizlerle paylaşır mısınız?
Sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle iki üründe bu fuarda lansman tanıtımı yapıyoruz. Az önce değindiğim hususta her fuarda yeni ürünlerle katılıyoruz. Örneğin Titan Grip Tensioner diye adlandırdığımız ürünümüz Dental Otomatrix sistemlerinin, izolasyon sistemlerinin sıkıştırılması ve gevşetilmesiyle alakalı bir aslında el aleti. Burada bakınız elimizde görmüş olduğunuz bu ürünümüz gayet teknolojik bir ürün, hafif, ergonomik ve uzun ömürlü bir ürün. İnşallah bunu Haziran ayı itibariyle seri üretime sokmak istiyoruz. Çok hekimlerimizin ilgisi var. Bundan çok memnunuz. Bir diğer ürünümüz de yine kompozit polisaj diski, yani bitirme ve polisaj işlemlerinde kullanılan disklerimiz. Bunu da dünyada çok az firma üretiyor. Bizim de Ar-Ge'miz iki seneyi buldu. iki sene sonunda nihayet seri üretime başladık. Teveccüh güzel. İnşallah bu fuarın akabinde de satışlarımıza başlayacağız.
Peki bu ürünleri piyasadaki diğer ürünlerden ayıran özellik nedir?
Tabii ki performansı, uzun ömürlü olması. Zaten hekimlerimiz bunu istiyor. Ve aynı şekilde de ürünlerimizin arkasında olmamız, yerli üretici olmamız, kendi markamızla, kendi kalite belgelerimizle üretmemiz. Bundan dolayı ve hekimlerimiz her zaman yanında olmamız. Biz performans odaklıyız. Örnek veriyorum işte az önce bahsettiğim Titan Grip'in şu anda en büyük problemi performansının düşük olması. Hekimlerimizden aldığımız feedbacklerle biz imalatımızı şekillendiriyoruz ve ürünlerimizi uzun performanslı hale getiriyoruz. Yani üretimdeki amacımız diğer firmalardan ayıran özellik uzun performanslı olması ve esnek bir yapıya sahibiz. Yani hastalardan, müşterilerimizden, hocalarımızdan, üniversitelerden gelen taleplerle esnek bir yapıya sahip olduğumuz için buna göre üretimlerimizi şekillendiriyoruz. Ona göre üretimler yapıyoruz. Ham maddesini olsun, tasarımını olsun, ergonomik yapısı olsun vesaire bunları gelen taleplere göre şekillendiriyoruz. Bu da bizim avantajımız, diğer firmalardan bizi ayıran özelliktir.
Peki bu iki ürün dışında diğer ürün gruplarınızdan da bahseder misiniz? Özellikle fuarda ziyaretçilere hangi ürünleri sergiliyorsunuz?
Tabii ki biz firmamız iki bin on dokuzda ilk dental eğitim ürünleriyle başladı ve şu anda Türkiye'de dental eğitim ürünlerinde biz lider firmayız. Çok şükür şu anda lider firmayız. Bunun akabinde yine klinik gruplarında da sarf malzemeler, matrix grupları, izlenim materyalleri ve bir takım diğer klinik ürünlerini üretiyoruz.
Peki son olarak bu sektöre getirdiğiniz yeniliklerden nasıl beklentileriniz var? Katma değerli ürün üretmekle ilgili vizyonunuz nedir?
Şimdi biz özellikle bu son iki yıldır üretimlerimizde katma değere önem vermeye başladık. Artık katma değerli, özellikle Türkiye'de hiç üretilmeyen, üretimi zor olan, teknolojik ve Ar-Ge isteyen ürünlere yöneldik ve bu konuda da kendimize güveniyoruz. Mühendis arkadaşlarımızı istihdam ediyoruz şirketimize. Ar-Ge ekiplerimiz devam ediyor ve son iki yıldır özellikle söylediğim gibi artık katma değerli, Türkiye'nin özellikle yurt dışına bağımlı olduğu ve burada üretilmeyen ürünlere biz yöneldik. Ve Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki yıllarda da bu ürünlere yatırım yapmaya devam edeceğiz.